Eşek bir dedi ki ben AK Parti'nin de üyesiyim, yazıklar olsun. Bu nasıl ya insan, sen Kur'an okuyan, ben de Kur'an bilen bir insanım. Ben kendisiyle görüşmek istiyorum Cumhurbaşkanı. Nedir bize bu yaptığı kötülük? yedi bin beş yüz lira çıkardı bin beş yüz lirayı. Oradan da bize zam yok. Ya biz ne kötülük yaptık bu memlekette, yaşım yetmiş dörde geliyor. Kanserim, şeker hastayım, tansiyonum. Mezarlığa gideceğim. Ya üç beş gün verdim benim çoluk çocuğuma faydam olsun ya. Sayın Cumhurbaşkanımızı yine oyu ona vereceğim. Verilecek adam yok ki. P K K var.
Abi, dolar yirmi altı T L'ye geçti. Vatandaşın alım gücü ne durumda?
Vallahi vatandaş e, gün geçtikçe e, açlığa mahkum ediliyor. E, yani bu. Gelişen hiçbir şey yok. Para değeri sıfır. Bugün gidiyorsunuz, gidin lokantalara gidin, millet artık lokantalarda bir yemek bile yiyemiyor. Yani asgari ücret yerinde sayıyor. Bugün bir memurun maaşı yirmi iki bin liraysa emekçinin e, maaşı nasıl on bir bin lira oluyor yani? En düşük memura iki, yirmi iki bin lira veriyorsunuz. E, yani emekçiye verdiği on bir bin lira sizce? Yani bir evin kirası zaten on bir bin lira. Ne yapacak bu adam? Geri kalanın parayı nereden bulacak? Ailesini nasıl geçindirecek? Bu çocuk, bunun çocuğu okula gitmiyor mu? Bunun giyimi yok mu? Yemesi, içmesi, faturası yok mu?
Hocam bir iki kelime söyleyeyim.
Yani gerçekten milleti açlığa, sefalete mahkum ettiler ama gerçekten millet de kendi yapıyor yani. Demek ki yaranıyorlar yani. Bu kadar.
Teşekkür ederim. Abi
Hocam burada Allah sizlerden razı olsun. Basınımızı eksik etmesin.
cümlemize Allah razı olsun abi.
Dünyaya sesleniyorum. Bir insan üvey evladı olsa bile, dışarıdan evlatlı da olsa, ben patoloji teknisyeni olarak otuz sene çalıştım. Patoloji, ölüleri kesmiş, tahlil malil. Hatta doçent doktorum vardı, benim başımda bir doktorum vardı. Doktorlara eğitim verdiriyordu bana. Doktorları eğitiyordum, tahlil, kanser, tahlil yaptırıyordum. Bana verdiği maaşı ben söylemeye utanıyorum. Biz üvey evladız. Sen yirmi iki binden meclise geçiriyorsun. Biz de oy veriyoruz. Eşek gibi sırtımıza bir saman atıyorsun. Eşek misali kalır semeri diyor ya. İşte eşeği biz yapıyor. Bizi yapıyor eşek. O partilere demiyor. Eşek biziz ki ben AK Parti'nin de üyesiyim. Yazıklar olsun. Bu nasıl ya insan, sen Kur'an okuyan, ben de Kur'an bilen bir insanım. Kur'an'ı ezbere bilen, bütün ayetleri, hadis veya tasavvuf, bütün her şeyi bilen bir insanım. Alevi kökenliyim. Camiye gidiyorum, sen Kızılbaşsın gelme diyor. En büyük ayrımcılıklarla müftüye gittim. Müftü bir şey yapmıyor. Üç kere gidiyorum. Gebze müftülüğüne, İzmit müftülüğüne telefon ediyorum.
Ne diyorlar bana biliyor musun? Taşın başka yere git. Ya en büyük ayrımcılık dinime, imanıma, namusuma, şerefime, Kur'an'a el basarım. Sayın Cumhurbaşkanımızı yine oyu ona vereceğim. Verilecek adam yok ki. P K K var. Başka kime vereceğim? Hepsi P K K'lı. Çoğu.
Ne demek verilecek?
Birleşmişler. Ama oyumu da vereceğim Tayyip Erdoğan'a yine.
Hakaret bu. Ne demek? Bütün hepimiz hakaret. Başka adam yok mu yani?
Ama bize de biraz elini vicdanına koysun. Bana veriyor on dokuz yetmiş yedi, sekiz bin bilmem kaç bine memurun en düşüğünü yapıyor yirmi iki bine. Ya insan biraz Allah'tan korkar ya. Söyleyeceğim bu, Türk milleti bunu duysun. Ben AK Parti üyesiyim, AK Partiliyim. Ölene kadar oy vereceğim. Ama bunu da söylüyorum. Elini vicdanına koy Sayın Cumhurbaşkanım. Saygılar sunarım ayrıca kendisine. Elini vicdanına koy. Biz Yunanistanlı değiliz, biz Moskovalı değiliz. Fransız bile yapmadığını biz burada görüyoruz Türkiye'de. Allah sizden razı olsun. Ben kendisiyle görüşmek istiyorum Cumhurbaşkanı. Nedir bize bu yaptığı kötülük? yedi bin beş yüz lira çıkardı bin beş yüz lirayı. Oradan da bize zam yok. Yukarıdan yirmi iki bin yapıyor. Oradan da bize zam yok. Ya biz ne kötülük yaptık bu memlekette. Yaşım yetmiş dörde geliyor. Kanserim, şeker hastayım, tansiyonum. Mezarlığa gideceğim. Ya üç beş gün verdim benim çoluk çocuğuma faydam olsun ya. Yazıklar olsun. Başka bir şey demem. Ama yine oyumu ona vereceğim. Adam yok yok. Yok başka.
Durmak yok. Yolmaya devam.
Hadi selamünaleyküm.
Teşekkür ederim. Abi dolar yirmi altı T L'ye geçti.
Abi.
Vatandaş alım gücü ne durumda?
Abi ben sana bir şey diyeyim mi? Ben memur emeklisi bir adamım.
Ben yirmi sene de AK Parti'ye oy vermiyorum.
Ee, Kahramanmaraşlıyım. Depremde de bir insanım.
Tanıyordu aslında kimse.
Memurken benim maaşım bin dört yüz otuz altı lira dolar ediyor.
Ama bir yedi bin beş yüz yapıyor bin beş yüzden. Bize yok.
bin dört yüz otuz altı dolar ediyordu.
otuz sene patoloji teknisyeni olarak çalıştım.
Bugün emekliyim. Maaşım malum dört beş yüz dolar ediyor.
Dışarıdan şimdiki doktorum sayesinde.
Yani biz soyulduk. Devlet, biz parasını peşin ödedik devlete.
Ya ben bir bir zam almıyoruz ya.
yirmi yedi sene çalıştık. Ama devlet bize verirken sadaka verir gibi veriyor.
Allah'tan korkun ya. Biz de AK Parti'ye oy veriyoruz diye yani sen bizi köle mi yaptın ya?
Yani ülkenin ekonomisi doları geldiği için dolar bir lira altmış kuruş oldu diye Ecevit'in önüne yatar, yazar kasa yatmışlardı.
Fransızdan daha Fransız oldu.
Selçuk Parsa'dan diye biri, belki hatırlarsın. Şimdi dolar yirmi altı lira oldu. Ne hazindir ki kimsenin sesi çıkmıyor.
Tweet atabilir mi kimse?
Atabilir mi? Dile mi kolay ya? Biz, ben burada konuşmak istediğimi konuşsam yarın kapımı polisler çalar. Konuşmuyorum daha.
Yok ya, bilmiyoruz sanki. Hı?
Teşekkür ederim abi çok. Dolar yirmi altı T L'ye geçti. Gençler alım gücü ne durumda?
Ya abi şu anda düşündüğün zaman yani gerçekten insanlar bıkmış durumda. yirmi altı dolar yani T L'nin şu anda yirmi altı T L olması demek bizim hiçbir şey alamamamız demek. Yani gençler ne yapsın abi? Yani sabahtan akşama kadar sabahtan akşama kadar çabalaya çabalaya nereye geleceğiz yani? Ben buradan hükümete sesleniyorum. Lütfen yardımcı olun artık gençlere.
Peki gelecek kaygısı yaşıyor musun?
Tabii ki abi. Ya ben şimdi bir şey yapmaya kalkıyorum. En basitinden. Şu anda ben bir şey almaya kalkacağım. Ya bir iPhone ya. Ben sadece yapma amacım şu anda üretkenliği arttırmak. Türkiye'de kendimi geliştirmek. Bir yerlere gelmek. Spor anlamında Türkiye'yi desteklemek istiyorum. Dünyada kendimi göstermek istiyorum. Ama bunlar için herhangi bir şey yapamıyorum. Neden? Çünkü şu anda zaten dolar yirmi altı T L'ye geçti. Ben bir şey almaya kalksam hiçbir şekilde bu karşılanmayacak. Asgari ücret on bir, on bir bin T L yani. Ne yapalım yani? Bu gençler ne yesin abi?
Teşekkür ederim. altı T L'ye geçti. Vatandaşın alım gücü ne durumda?
Bence herkesin e, alım gücü çok iyi. Çünkü restoranlara bakıyoruz, her yer dolu. Ondan sonra e, alışveriş merkezlerine bakıyoruz, dolu. Bence bu hikaye ya. Reis olmaya devam ettikçe bence hiçbir sıkıntı yok, her şey.
Hiç sıkıntı olmaz diyorsun.
Durmak yok, yola devam diyoruz, evet.
Asgari ücretli miyiz?
Hayır.
Ne kadar maaş alıyoruz?
on beş bin.
On bin. Kira ne kadar veriyoruz?
Üç buçuk.
Üç buçuk. Buradan çıktığın zaman şu an on binden aşağı kira bulamazsın biliyor musunuz?
Evet. Doğrudur, biliyorum. Ama daha Avrupa ülkeleri şu anda daha zor durumda mesela.
Peki yedi hangi ülke?
Amerika olsun, İtalya olsun, Fransa olsun, Rusya zaten kötü bir durumda. Yani biz e, ülke olarak bence Türk ülkesi, yani Türk milleti olarak bence biz çok iyi durumdayız.
Biz hepsinden daha iyiyiz. Ama onlarda yüzde sekiz enflasyon var.
Tabii ki daha iyiyiz.
Bizde yüzde sekseni geçmiş.
Ya bunlar olacak şeyler, olacak yani işler çıkışlar oluyor yani, çok normal bence. Her ülkede yaşanıyor. Millet ekmek bulamıyor yemeğe Avrupa ülkelerinde. Siz bir Avrupa'ya çıkın bence.
<laughs> Hangi ülkede bulamıyor?
Avrupa ülkelerinde insanlar yiyecek bir şey bulamıyorlar yani.
Evet, Avrupa'daki arkadaşlar bakın gördünüz, ekmek bulamıyorsunuz. Niye gelip gelmiyorlar peki? Türkiye'ye gelsinler.
E, geliyorlar canım, görmüyor musunuz? Turizm.
Tatile geliyorlar buraya ama.
Ne kadar insan gelmiş, haberiniz var mı sizin? Bir uçaklara bir baksanıza. Üç...
Sığınmacılar onlar gelenler.
Yok canım, alır mı? Rusya'dan geliyorlar, Amerika'dan geliyorlar, İtalya'dan, İtalya'dan geliyorlar, birçok ülkeden geliyorlar.
Peki sığınmacılardan bir sorunuz var mı? Çoğalmaya başlıyorlar.
Vallahi bana dokunmayan yılan bin yaş, <laughs> bin yıl yaşasın.
İleride çocuğunuza falan dokunursa problem olur mu?
Yo, dokunmaz bence. Ne dokunsun ki, herkes kendini bildikten sonra hiçbir şey olmaz bence.
Çoluğunuza çocuğuna dokunmaz diyorsun.
Hiçbir şey olmaz. İnsan kendini bildikten sonra hiçbir şey olmaz. Ben öyle düşünüyorum.
Bağcılar'da geçen gördük. üç yaşındaki çocuğa Afganlı biri taciz etmeye çalıştı da.
Ya bu ya bir şey söyleyeyim mi şimdi, ekmeğinize saygı duyuyorum ama ya her şeyinde e, şimdi gözümle görmediğim bir şeye pek inanmak istemiyorum açıkçası.
Olur bilir mi bunlar? İnanmıyorum, evet, teşekkür ederim.
İnanmam zaten.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Rica
yirmi altı T L'ye geçti. Vatandaşın alım gücü ne durumda?
Çok iyi.
Sıkıntı yok diyorsun.
Hiçbir şey olmadı.
Emekli miyiz abi?
Şimdi beni konuşturursan beni alıp götürecekler, gerek yok.
Olsun abi konuş, sen konuşmazsan ben konuşmazsam nasıl düzelecek?
Benim konuşmamla düzelecek yok. Bu memleket bu kafayla gittikten sonra baya yol alacağız galiba.
Neden bu cennet vatan bu hallerde abi? Sorumlusu kim?
Ben seni takip ediyorum.
Teşekkür ederim abi, cansın.
Yalnız konuşacak çok şey var, konuşamazsın. Adalet olmadığı bir yerde hiçbir şey bekleme. Adalet olması şart. Adalet olmadı hiçbir şey olmaz.
Teşekkür.